Ey zamanı yaratan ve saatlere, günlere, aylara bölen Rabbimiz! Ey yerin ve göklerin tek hakimi, gece ve gündüzün, zamanın yaratıcısı ve sahibi Rabbimiz! Yüce dergahına geldik. Dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Rahmet ve bereketin tüm insanlığa hediye edildiği, duaların gökyüzüne yükseldiği, kalplerimizin ilahi sevgiyle dolduğu, yüreklerin bir attığı kutlu zaman dilimi mübarek Mevlid Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Bu mübarek Mevlid Kandilinde yüreklerimiz nur, gönüllerimiz huzur dolsun. Rabbimizin rahmet kapılarını ardına kadar açtığı bu mübarek Mevlid Kandilinde dualarınız kabul olsun. Hayırlı amelleriniz mükafat bulsun. Peygamber Efendimizin nuruyla aydınlanan bu Mevlid Kandilinde rahmetin yeryüzünü sardığı, sevginin en yüce haliyle hayat bulduğu bir gündür. Rahmet Peygamberinin hayatından nasip alabilmek, onun güzel ahlakıyla yaşayabilmek duasıyla ellerimizi semaya kaldırıyoruz. Gönlümüz rahmetle dolsun, kalplerimiz affa kavuşsun, hayatlarımız onun sünnetiyle güzelleşsin. Rabbim bizleri Habibinin yolundan ayırmasın. Evlerimize mutluluk, ömrümüze bereket yağsın. Bu mübarek Mevlid Kandilinin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize dolsun. Dua kapılarını açarak bizi kendine muhatap kabul eden Rabbimiz, kime dua kapısı açılmışsa ona rahmet kapıları açılmıştır buyuran peygamberinin hürmetine dualarımızı, tövbelerimizi kabul et. Açtığın kapıları yüzümüze kapama, senden başkasına el açtırma, rahmetini ve merhametini esirgeme üzerimizden. Sana ulaştıran yolları bize kolaylaştır. Senin bildirdiğin ve peygamberinin gösterdiği yola bizi ilet. Aklımızın, kalbimizin sapmasına, ayaklarımızın kaymasına izin verme. Günümüzü ve sabahımızı hayırlara vesile eyle. Ey duaları işiten ve cevap veren Rabbimiz! Dualarımızı, zikirlerimizi, tesbihlerimizi, ibadetlerimizi ve tüm salih amellerimizi kabul et ve katında bizim için şefaatçi eyle. Kulluk görevlerimizi en iyi şekilde yapabilmemiz için bize yol göster ve yardım et.
Kulluğumuzdaki eksikleri tamamla, kusurlarımızı hoş gör, yanlışlarımızı bağışla, azımızı çok say, bizi adaletinle değil, merhametinle yargıla. Ya Rabbel Alemin, sen her şeyi gören ve bilensin. Zalimlerin zulümlerinden haberdarsın. Musa'yı ve kavmini Firavun ve adamlarından koruduğun gibi bizi ve müminleri zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen ve münafıkların komplolarından koru. Mazlumun yanında, zalimin karşısında durmamız için bize güç ve kuvvet ver. Gerçek sahibimiz ve koruyucumuz sensin. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Bizi olgun iman sahibi, kulluk görevlerini yerine getiren, namazını dikkatle kılan, emirlerine gönülden boyun eğen, verdiklerine rıza gösteren, zekatını veren ve senin vereceğin mükafatı önemseyen, kitabına ve peygamberinin sünnetine sımsıkı sarılan, rızana aykırı şeylerden yüz çeviren kullarından eyle. Senin rızanı ve cennetini ister, affını umar, gazabından yine sana sığınırız. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, bu mübarek günleri ve Mevlid kandilini en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et bize. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Ya İlahi, Ya Mevlam, dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Bu mübarek gecede Mevlid kandilinin gönüllerimize huzur getirmesini nasip eyle. Peygamberimizin alemlere rahmet olarak gönderilişinin feyzini, bereketini hep birlikte yaşamayı nasip eyle. Habibin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifini vesile kılarak bizleri affeyle. Bizleri senin yolunda, ayaklarımızı sırat-ı müstakimde sabit kıl. Resulullah'ın sünnetinden ayırma bizi Allah'ım. Amin.